İnsanların gerçek fıtratı çok şahanedir. Neşelidir, sevgi doludur. Ciltleri pırıl pırıldır normal bir insanın. Sağlıklıdır. Saçları sıhhatli olur. Cildi sıhhatli olur. Neşeden yerinde duramaz. İman zafiyetinden, Allah'a uzaklıktan bu duruma düşüyor insan, bu perişan hale düşüyorlar. Bu acının kökeninde o var. Yani bu fersiz bakışların, bu mesela artık acıdan mesela dili, ağzı acıyor. Ağzı dili kuruyor. Gözleri kuruyor. Yani cildi çekiliyor. Saçlarının bütün vasfı gidiyor. Bütün vücut bozuluyor. Bütün vücudunda. Vücuduna urlar başlıyor birçok yerinde. Kemik erimeleri başlıyor. Genç yaşta çöküyorlar. Mesela 30 yaşında bir kadın 50 yaşında gibi görünüyor. 30 yaşına daha gelindiğinde. 40 yaşında bir kadın 60-70 yaşında gibi görünüyor. Ve feci şekilde